yirmi dört yıl sonra Gladyatör filminin devamı geliyor. Ridley Scott'ın yönettiği filmin ön gösterimi Los Angeles'taki Paramount stüdyolarında yapıldı ve büyük beğeni topladı. Forbes yazarı gazeteci Simon Thompson filmin oyuncu kadrosunu överken aksiyon sahnelerini de destansı olarak değerlendirdi. Bir başka gazeteci Scott Menzel ise filmin Marslı'dan sonra Ridley Scott'ın en iyi filmi olduğunu söyledi ve ekledi: "Orijinalin mirasını sürdüren sert bir aksiyon gösterisi." Yazar Chanel Cinaye de Gladiator ikinin yılın en iyi filmi olduğunu söyledi. beş Oscar'lı, I M D B puanı sekiz buçuk olan bir filmin devam filmini yapmak ve başarıyı yakalamak pek de kolay değil. Görünüşe göre başrollerinde Paul Mescal, Denzel Washington ve Pedro Pascal'ın olduğu Gladiator iki bunu başaracak. iki bin yapımı ilk film dünya çapında dört yüz altmış beş nokta dört milyon dolar hasılat elde etmişti. İkinci filmin Temmuz ayında yayınlanan ilk fragmanı ise sadece birkaç günde küresel çapta tüm platformlarda iki yüz on beş milyon izlenme sayısına ulaştı. Mescal ilk filmde Joaquin Phoenix tarafından canlandırılan İmparator Commodus'un yeğeni ikinci Lucius Verus'un yetişkin halini canlandırıyor. Lucius köle olarak zorla çalıştırıldıktan sonra Roma'ya geri dönüyor ve hükümdar olarak değil intikam peşindeki bir gladyatör olarak arenaya çıkıyor. Amacı Roma'nın eski ihtişamını halkına geri kazandırmak. Film on beş Kasım'da vizyonda olacak.